Başkanım, geçtiğimiz günlerde bir basın mensuplarıyla bir araya gelmiştiniz. Orada Genel Başkan Yardımcınız Eskişehir'den milletvekili adayı olacağını ifade etti.
Evet. Evet.
Zafer Partisi'nde başka isimler var mı Eskişehir'den vekil olacak? Belli mi? Siz ya da böyle bir adaylık düşünüyor musunuz?
Ben böyle bir adaylık düşünmüyorum. İl başkanı olarak devam edeceğim. Ee, seçimi yönetecek bir il başkanı olarak. Yeni adaylarımız olacak tabii ki. Bu genel merkezimizin takdirinde. Ee, evet, Erdinç Bey de e, aday adayı olduğunu belirtti. Ee, yeni isimler de yakın zamanda belli olur düşüncesindeyiz.
Sizin de içinde bulunduğunuz başka bir ittifak grubu vardı ama herhalde oluşturulamadan bitti mi? Yeni bir ittifak kurulacağı söylentileri vardı. Siz, Demokratik Sol Parti, Anavatan Partisi gibi.
Evet.
Ee, hala gündemde mi, kalktı mı gündemden?
Yok, hala gündemde. E, görüşmelerimiz devam ediyor. E, şöyle söyleyeyim, e, bu Ocak sonu, Şubat başı gibi e, Anıtkabir'de teş-, toplu teşkilatların olduğu bir, e, bütün partilerin teşkilatlarının olduğu bir e, lansman yapılacak ve ittifak açıklanacak inşallah.
Efendim, seçim tarihi on dört Mayıs olarak gözüküyor. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Evet.
Eskişehir'deki vekil sayısı hedefiniz nedir?
Seçim tarihi evet on dört Mayıs diye Sayın Cumhurbaşkanımız e, böyle bir söylemde bulundu. E, ittifa, Millet İttifakı'na gel gel yapmak için mi? Daha netleşmiş bir şey yok. E, bizim Eskişehir'deki hedefimiz e, en az iki milletvekili e, çıkaracağız diye bir hedefimiz var. E, buna da e, inanmış milletimizle beraber başaracağımıza inanıyoruz biz.
Efendim, son dönemde Eskişehir'deki asayiş olayları çok arttı. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Evet. Yani son dönemde asayiş olaylarında ciddi sıkıntılar var. Ee, Sayın Valimiz ve Sayın Emniyet Müdürümüzün e, bu konuda daha itinalı e, ve e, öngörülü davranacağına inanıyorum. E, bu olaylar gerçekten üzücü. Eskişehir'imiz e, geçen Sayın Yılmaz Büyükerşen bir tweet attı. onuncu sıraya gelir, gerilemiş güvenilirlik, güvenilir şehirler arasında. Ee, inşallah tekrar e, güvenilir şehirler yönündeki e, düzenimiz birinci sıralara, ikinci sıralara ilerleyecektir diye inanıyorum.
Bir de başkanım, parti çalışmalarını öğrenelim son olarak. Neler yapıyorsunuz?
Parti çalışmalarımız e, şu anda e, esnaf ziyaretleri yapıyoruz. Geçen Şirintepe Mahallesi'nde e, yaklaşık yüz taneye yakın bir esnafımızı ziyaret ettik. Bir kampanya yaptık biz. E, Siftah e, Zarfları geceden e, esnafımızın e, dükkanlarına bırakıyoruz. Ardından kendilerini ziyaret ediyoruz. Bundan da memnun oldular. Ama esnafta şu var. E, Zafer Partisi, yani yüz taneye yakın esnafın yüzde sekseni bize bunu söyledi. Zafer Partisi'nin biz mecliste olmasını istiyoruz. Mecliste olması gereken bir parti dediler. Bu bizim için e, sevindirici oldu. Pazarlarda bugün de pazartesi pazarında Bağlar'da bir çalışmamız olacak. E, pazar torbaları yaptırdık. E, milletimize dağıtacağız. Hem es, e, milletimiz <clears throat> e, Zafer Partisi iktidarında e, bu, bu torbaları e, daha fazla ağzına kadar doldurabilirsiniz şeklinde de propagandamızı yapacağız. Halkımızın, milletimizin ciddi teveccühü var bize. Ee, sağ olsunlar. Genelde de şunu söylüyorlar, Zafer Turizm geliyor diye. Bu sloganımız da tuttu. Ee, yani Zafer Partisi gümbür gümbür geliyor düşüncesindeyiz biz de.